Şu yirmi birinci asrın medeni denilen ama isyan ve günah kirleriyle ve zulümle kirlenen dünyasında yetmiş iki buçuk milletin yaşadığı şu metropol kent olan İstanbul'un göbeğinde saadet asrının neşvesini günümüze taşıyan gerçek bir peygamber varisini anmak, anlatmak, yad etmek için buradayız. Bir asra yakın ömrünü İslam'a, Kur'an'a hizmetle geçirmiş ve neticede, neticede işler bizler onun eseriyiz. On binlerce, on binlerce hoca hanım ve hoca efendinin, yüz binlerce talebe-i ulumun yetişmesine ve milyonlarca insanın da hidayetine vesile olan çok yüce bir şahsiyet. Bugün, bugün Türkiye'nin her tarafında bakıyorsun bembeyaz sarıklı, bembeyaz papatyalar gibi sarıklarıyla, siyah laleler gibi çarşaflarıyla gezen nice iman abidelerini görmek mümkün oluyor. Kolay mı? Arkadaşlar bir düşünelim. Kendimizden düşünelim. Normal bir Müslüman bile kendi çocuğunun namazına, kızının tesettürüne, damadı, damadının içkisine, kumarına etki edemiyorken milyonların hidayetine vesile olmak ne büyük iş. Size bir soru sorayım. Size bir soru sorayım. Ama sesli cevap vermenizi istiyorum. Bugün Türkiye'de cübbe denince, sarık denince akla ilk kimin ismi geliyor? Yaşlanıyoruz. Kulaklarımız duymuyor. Bir daha soruyorum. Cübbe denince, sarık denince Türkiye'de akla gelen ilk isim. Çarşaf deyince akla gelen ilk isim. Takva deyince akla gelen ilk isim. Bu ne büyük onur. Bu ne büyük şeref. Sultanım nasıl bir makamdasın? Senin gibi bir zatı tanımayı, görmeyi, sevmeyi, yolunu, rabıtasını tanısan Allah. Sana sonsuz şükürler olsun. Onlar sonsuzluk kervanı. Necip Fazıl öyle diyor. Sonsuzluk kervanı, peşinizde ben, üç ayakla seken topal köpeğim. Bastığınız yeri taşla çöpeyim. Bir kırıntı yeter kereminizden, sonsuzluk kervanı peşinizde ben. Rabbim Efendi Hazretlerimizin ve o büyüklerin yolundan bizleri ayırmasın. O sonsuzluk kervanının yolundan gitmek nasip eylesin. Başta Efendi Hazretlerimiz olmak üzere şöyle nasıl toplandıysak hep birlikte ruzi cezada Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı şerifi altında cümlemizi haşr-ı cem eylesin. Amin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira velhamdülillahi rabbil alemin.